Merhaba, ben Sorduk Öğrendik kanalından Çağatay. Şimdi bugün sizlere Kenan İmirzalıoğlu mu yoksa Necati Şaşmaz mı daha iyi oyuncu diye soru yöneltiyoruz. Kenan İmirzalıoğlu mu yoksa Necati Şaşmaz mı? Hangisi daha iyi oyuncudur?
Kenan İmirzalıoğlu.
Kenan İmirzalıoğlu daha iyi tabii.
Benim öyle oyuncularla fazla işim olmuyor ama Kenan'ı seçiyorum.
Teşekkürler. Siz?
Tabii ki Necati Şaşmaz.
Teşekkür ederim. Siz?
Necati Şaşmaz.
Abi annemin ex aşkıydı Kenan İmirzalıoğlu. O yüzden Kenan İmirzalıoğlu.
Sizce?
Necati Şaşmaz.
Sizce?
Abi bence Necati Şaşmaz ama Türkiye'de hani kadınların fazla dizi izlemesinden dolayı Türkiye'de Kenan İmirzalıoğlu daha iyi görünüyor.
Bence dur biraz düşüneyim.
İki tane şık
Bence o Necati Şaşmaz bence.
Polat.
Abi Necati Şaşar, Kenan Aynen.
Şaşmaz. <laughs> Yok, Necati Şaşmaz, Kenan İmirzalıoğlu.
O yüzden Kenan İmirzalıoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Kenan.
Kenan.
Yok, Necati.
Benim için Necati Şaşmaz. Bak gene söyleyemedim. Ama abi şu Türkiye'de kadınlar çok hani çok dizi izliyor. Hepsi de Kenan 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 Kenan.
Bir daha abi.
Necati.
Teşekkür ediyorum.
Tabii ki Kenan İmirzalıoğlu.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.